altı Şubat e, günü Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde ülkemiz büyük bir üzüntüye boğuldu. Bu depremde tüm ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. Bizler de eczacılar olarak, Türk Eczacılar Birliği'ne bağlı eczacılar olarak ilk günden bugüne bölgede bulunarak e, vatandaşlarımıza ilaç eczacılık hizmeti vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu depremle birlikte kırk dört eczacımızı, yirmi bir eczacılık fakültesi öğrencimizi ve çok sayıda daha sayılarını tam olarak belirleyemediğimiz çok sayıda çalışma arkadaşımızı, eczacı teknikerimizi kaybettik. Bunun üzüntüsüyle bugün burada bir dakikalık saygı duruşunda bulunduk.